Herkese merhaba. Arkadaşlar, bir hafta bir ara verdim. Biraz daha fazla oldu. 9. günü bugün. Yorumlardan gördüğüm kadarıyla merak etmişsiniz, özlediğinizi belirtmişsiniz, sağlığımdan endişe etmişsiniz. Çok şükür elhamdülillah sağlığım yerinde. Ben salgın hastalığa daha önceden yakalanmıştım zaten. Uzun süredir takip eden kıymetli kardeşlerim bilir. Çok şükür sağlığım yerinde, herhangi bir sıkıntı da yok. Dolayısıyla bir hafta 10 gün ara verdim. Niye ara verdim onu da söyleyeyim. Daha sonra detaylara girelim. Benim açımdan global dünya ekonomisinde değişen hiçbir şey yok. Siz de zaten farkındasınızdır. En son Jerome Powell'ın açıklaması da bunlarla örtüşüyor. Yani bunlar faiz arttıramıyor. Dolayısıyla merak etmeyin, iyiyiz diyelim. Sıkıntı yok. Biraz da yorum yapalım. Şimdi bu Jerome Powell'ın yapmış olduğu açıklamayı bir kenara bırakırsak ki faizlerle ilgili arttırma sinyali yok. En erken 2022 son çeyrek, ortalamada beklentiler 2023 ilk çeyrek veya ikinci çeyrek. Dolayısıyla geriye doğru gittiğimizde hep aynı nakarat. Yani 8 ton altın rezervin var. 8 trilyon dolardan fazla para basmışsın. Ons altın ite kaka 1800 doların üstüne yeni çıktı. O da sallantıda. Ons gümüş 24 doları zorla gördü. Ya tabii sahte short diyoruz, sahte long diyoruz, uluslararası piyasalarda kağıtlarla, türevlerle çoğaltılmış diyoruz, diyoruz da diyoruz. Enflasyon almış başını gitmiş, tüm global anlamda her yerde artmış. Amerika'da 5.4 göreceli şu anda enflasyonu, tüketici enflasyonu, üretici enflasyonu 7.8. Ons altın 1800 doları yeni geçti. Bu oyunu böyle sürdürmeye çalışacaklar. Fakat yapmaya çalıştıkları olay sadece borsaları ve emeklilik fonlarını ayakta tutup ons bacağında altın ve gümüşü geri çekmekse bunu son 1,5 yıldır aslında yapıyorlar. Rezervi sınırlı bir emtianın Amerika Birleşik Devletleri kuruldu kurulalı görünmedik ölçüde son bir yıldır aşırı derecede baskılanması, ons altının olduğu yerlerde seyretmesi dünyada kaosa neden oluyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde konut satışları rakamları geldi. Beklentilerin 4 katı aşağısında çakılmış. Burada stagflasyon diyoruz. Konut satışlarında 4 kat sert aşağı yönlü düşüş, fakat fiyatlarda sert 4 kat yukarı çıkış. Kısaca para bolluğunda, para bol olsa da insanların almak istediği ürünlere ulaşamaması. Bizim içeride çok sert bir şekilde yaşamış olduğumuz ekonomik durgunluk, hayat pahalılığı demiş olduğumuz olgu, hıyarın kilogram fiyatının 10,5-11 bandında olduğu, kısaca temel gıda ve ihtiyaç malzemelerine erişmekte orta sınıf saydığımız, işte her ülkenin orta sınıfı o ülkenin aslında direğidir. Bu anlamda 5 kişilik bir ailenin sadece gıda masrafının 3-3,5 milyar ve üstüne çıktığı bir ortamda ekonomi yorumlamak çok mantıklı gelmiyor. Ama gene söylüyorum, tabii ki ben videolarıma devam edeceğim. Her gün artık aynı şeyler yaşanıyor ve dünya her geçen gün kötüye gidiyor. Afganistan'da yaşanan son olaylar, Amerika Birleşik Devletleri'nin 13 askerini kaybetmesi, terörün global anlamda artması, Orta Doğu'nun hızla tekrar bir tuzağa çekilmesi, içeride yaşanan Afgan göçü, Suriyeli göçü artarak devam ediyor. Bu anlamda yetkililerin de bir önlem alması artık elzem oldu bana göre tabii ki. Kısaca ne içeride ne de dışarıda ekonomiyi iyi görmüyorum. Olumlu anlatmak istediğim zerre bir şey olsa hiç çekinmem ve bunu gülerek, eğlenerek anlatırım, mutlu olurum. Dolayısıyla şimdi fiyatlamaları da yapalım arkadaşlar. Dolarda benim aylardır bir seviyem var. Yıl sonu bir hedefim var. Yıl sonu doların 10 liranın hemen üstünde kapatacağını zaten size son 3-4 aydır düzenli olarak söylüyorum. Ta 6.80-6.90'dan itibaren. Tabii 8 lira 22 kuruşun bir sihri var. Orada tüm zamanların en sağlam değeri var. Ondan dolayı 16'da taban yapıp yukarı yönlü hareketler kademeli zaten gelecektir. IMF'den gelen parayı da çok soruyorsunuz. Oradan gelen para dövizi baskılar mı? Tabii ki baskılar. Sonuçta rezerve artı bir olgu oluyor. Ancak brüt ve net olayında biz eksi 39 milyar dolar kadar aşağıdayız. Ayrıca yapılan ihracatta biz şu anda maalesef ülkemizde, kendi içimizdeki Son kalan malzemeleri de satıp ihraç ettik ve bir miktar döviz girdisi oldu. Şimdi üretmek için ithalat yapmak zorundayız. Kaldı ki salgın hastalık artmaya devam ediyor. Sonuç olarak içeride dolar TL, Amerikan Merkez Bankası'nın parasal genişlemede frene basması değil, aksine gaza basmasıyla doların dünyada G7 para birimleri karşısında geri çekilmesi, fakat akabinde biz ve bizim gibi ülkelerde maalesef üzülerek söylüyorum, 8, bizde mesela işte 8.22 bir önemli seviye. Bunun üstünde kalması an itibariyle 8.35, 8.36, yıl sonu doları iyi fiyattan alanlar beklerlerse 10 liranın üstünde bir fiyatlamayla karşılaşacaklarını ben tahmin ediyorum, öngörüyorum. Altın tarafına gelince ons altında yapılan müdahaleler, ons altında yapılan haksızlıklar korkunç boyutlara ulaştı. Janet Yellen'ın üst üste bir hafta içerisinde 3 defa faiz arttırma ile ilgili yaptığı söylemler, FED başkanlarının faiz arttırma ile ilgili yapmış olduğu söylemler, ayrıca sadece tahvil alımlarının bir miktar azaltılması ki işin retoriğine girdiğiniz zaman aylık ortalama 120-130 milyar dolardan geri çekseler ki yapamadılar, 20 milyar dolar geri çekseler 100'e düşecek. Aslında parasal genişleme devam ediyor ama bu işin sonu kötü bir yere gidiyor. Dünya ekonomisi hiç olmadığı kadar büyük bir para bolluğunda maalesef kıtlığı yaşıyor. Dünya tarihinde görülmemiş bir dönemden geçiyoruz. Dolayısıyla gidişatın iyi olmadığını belirtmek istiyorum hem içeride hem dışarıda. Ons altının yukarı gitmesi için başka ne olması lazım? Ons altının yukarıya gitmesi için başka hiçbir şeyin olmasına gerek yok. Fakat shortlarla baskılanıyor. Ons gümüş kritik 23.50 seviyesinin üstüne çıktı, 24 üstünde tutundu. Bu hafta içerisinde 24 doların üstünde hareketlenmelerin devamını bekliyorum. Gümüş altın rasyosunda gümüş lehine bir miktar geri çekilme var. Bu da güzel. Bunu platinden de görüyoruz. Yani sonuç olarak gümüş bizim öncümüz. Ancak arkadaşlar gümüşte teknik seviye verirken sent olarak değil dolar üstünden konuşmalıyız. Çünkü çok geriden geliyoruz. İçeride dolar kurunun yukarı yönlü hareket etmesi ki dolar endeksinin geri çekilmesine rağmen yaşanan 3-5 kuruşluk hareketler kısa vadede doların sert yukarı yönlü hareketlerini işaret ediyor benim nezdimde. Dolayısıyla Hem gram tarafından hem ons tarafından baktığımızda ons gümüşün 26 dolar 50 sent olan kritik seviyenin üstüne çıkmadığı takdirde onsta yukarı yönlü sert hareketler gelemez. Hedefim olan 40 dolara ulaşması için de gümüşte tek bir kritik seviye vardır. Aynı dolar TL'de 8.22'nin altına düşmez. Kelimemdeki gibi aylardır söylüyorum. Ons gümüşte 26 dolar 50 sentin üstünde sadece 24 saatlik hareketinden sonra kopacak bir fırtına olacak ve ons gümüş 40 doların üstünde yılı kapatacak. Eylül ayına girmek üzereyiz. Eylül ayı çok çalkantılı ve sert geçecek. Hem global borsalarda, neden? Çünkü Amerikan Merkez Bankası Başkanı'nın yapmış olduğu açıklamadan sonra karşımıza çıkan olay nedir arkadaşlar? Yapılan açıklama parasal genişlemenin devamı. 8 ton altın stoğu olan Amerika Birleşik Devletleri'nin, ki sadece fotoğraflarını görebiliyoruz, 8 trilyon dolardan daha fazla para basmış. Burada bölmeyi çarpmayı yaptığımızda 1 gram ons altının hangi fiyatlara geleceğini telaffuz dahi edemiyoruz. Dolayısıyla buraya kadar gelmiş ve kendi elindeki birikimini belli oranda altın ve gümüş sepet yapmış kıymetli kardeşlerim. Dövizle ilgili zaten konuşuyoruz. Kanada Merkez Bankası'nın yıl sonu faiz arttıracağını öngörüyorum. Dolayısıyla Kanada dolarını 7 liranın altında alan kıymetli kardeşlerimin yatırım tavsiyesi olmadan yılda iyi seviyelerde kapatacağına beklentim ve inancım tamdır. Bunun en basit denemesini nerede yaptılar? Güney Kore Merkez Bankası 0.25 baz puan faiz arttırdı. Jerome Powell konuşmasından bir gün önce gerçekleşti bu olay. Bunların hepsi testti. Ama işin özüne indiğimiz zaman geçen hafta Cuma günü Amerikan borsalarındaki o rally havası, çok sert yükselişler, çok sert toparlanmalar yerini naifliğe bıraktı. Kısaca para basarak da sonsuza kadar borsaları ayakta tutamazlar. Dolayısıyla Amerikan emeklilik fonlarında en ufak bir geri çekilmenin büyük bir kaosun ve krizin tetikleyicisi olacağını Jerome Powell da benden daha iyi biliyor ise para basmaya devam edecek. Paranın da böyle basıldığı bir ortamda Eylül ayında yaşanacak fırtınalarla benim haklılığım veya haksızlığım çok kısa vadede ortaya çıkacaktır. Ons altında beklentim 2200 dolardır. Ons gümüşte de 40 dolar ve hemen üstüdür. Dolar TL'de yıl sonu için öngörüm 10 lira ile 11 lira arasında bir banttır. Dolar TL'nin yıl sonu 11 liranın üzerinde hangi seviyede kapatacağı ile ilgili bir yorum yapmam için Merkez Bankamızın faiz indirmesi şarttır. Faiz indirme olayı. Gördüğümüz kadarıyla da yön bu yönde. O zaman duruma bakar konuşuruz diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.